Çeviklik dediğimizde esasında e, üç bacaklı bir sandalye benim aklıma her zaman geliyor. Bu üç bacağın herhangi birinin eksik olması kuruluşlardaki çeviklik dönüşümünü e, olumsuz yönde etkiliyor. Bunların bir tanesi hiç, hiç tereddüt yok ki çevik takımlar. Çevik takımların olmadığı bir çeviklik dönüşümünden bahsedemiyoruz. İkincisi, bu takımların kolaylıkla çalışmasını destekleyen bir çevik organizasyon kültürü ve yapısı. Ama esas olan bu ikisini de çok güçlü destekleyen liderlik anlayışındaki dönüşüm. Yani esasında çeviklik bugüne kadar alıştığımız hiyerarşik liderlik modellerini bir kenara itmemizi ve onun yanın, onun yerine esasında hizmetkar liderliğin, e, takımların, takımlardaki eş liderlik modelinin çok daha güçlü devreye geldiği, devreye e, alındığı bir yapıyı bizlere e, sunuyor. Dolayısıyla esasında çeviklik şirketlerdeki liderlik anlayışını da dönüştürüyor.